Merhaba sevgili Wiptekno takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte atom bombası sonrasında hayatta kalma şansınızı arttıracak taktiklere bakacağız. Her şeyden önce arkadaşlar bu içeriğimizin kaynağı Ekşi Sözlük yazarı Engela Şen'dir. Zaten adını görüyorsunuz. Kendisine teşekkür ederiz ve içeriğimize devam edelim. Dünyada en çok kullanılan taktik bir füzeye nükleer başlık yerleştirip hedefine doğru yollanmasıdır. Nükleer başlıklı bir füze ise ortalama kıtalar arası seyahatini yaklaşık on altı dakika gibi bir sürede tamamlıyor. Bildiğiniz gibi ülkemiz NATO'ya bağlı bir ülke. Doğal olarak bizde bu tarz füzelere karşı bizi uyaracak erken uyarı sistemleri halihazırda kurulu. Füze harekete geçtikten yaklaşık dört dakika sonra bu füze nereye gidiyor, nereyi patlatacak ıvır zıvır bilgileri bize sağlıyor. Diyelim ki arkadaşlar ülkemize doğru bir atom bombası harekete geçti. Yapmanız gerekenleri üç ana başlıkta topluyorum. Birincisi patlamadan sağ kurtulmak. İkincisi ısıdan sağ kurtulmak. Üçüncüsü bunların akabinde yayılan radyasyondan sağ kurtulmak. Eğer şanslıysanız, yani bir sığınağa sahipseniz ilk yapmanız gereken şey tabii ki de o sığınağa doğru kaçmak. NATO talimatnamelerinde bu sığınakta bulundurmanız gereken yiyecekler şaşırabilirsiniz Snickers olarak özetleniyor. Çünkü Snickers hem az yer kaplıyor hem de çok doyurucu bir şey. Eğer ki kaçabileceğiniz bir sığınağınız yoksa dua edin ki bir bodrum katınız olsun. Çünkü bodrum katları arkadaşlar yapı gereği binanın en sağlam ve en betonarme yapısını oluşturur. Diyelim ne sığınağa ne de bodrum katına sahipseniz o zaman yapmanız gereken şey camlardan uzak bir yerde, mümkünse evin ortasında yere uçak düşüyormuş pozisyonda çömelmek olacaktır. Eğer dışarıdaysanız arkadaşlar üzülerek söylüyorum ki şansınız çok zor. Kendinize düzgün bir siper bulun. Tabi bu siperi seçerken bir köprü altını falan filan tercih etmeyin. Çünkü üstünüze yıkılır. Şimdi gelin dananın kuyruğunu kopartalım. Patlama oldu. Öyle sandığınız gibi bir ses duymayacaksınız arkadaşlar. Öncelikle etrafa güçlü parlak bir ışık yayılacak. Arada bir böyle azıcık da olsa gözünüzü açıp parlaklığın kaç saniye sürdüğünü hesaplamak. Tabi günümüzde bu dengeler de biraz değişiyor. Mesela Çin'in elinde tuttuğu bir megatonluk bir atom bombası atılırsa eğer yaklaşık yirmi saniye kadar parlaklık etkisi devam edecektir. Özetle arkadaşlar patlama anında ışık henüz ortamdayken girdiğiniz delikten sakın ha sakın çıkmayın. Bu nedenle arkadaşlar bir savaş durumunda hedef noktasına olan uzaklığınızı hesaplayıp planınızı ona göre yapmak sizin sağ kalmanız için en önemli maddeyi temsil eder. Eğer bu bilgiye sahip değilseniz patlamanın ışığının kesilmesinin ardından sesin ne zaman geldiği aralığını içinizden sayın. Çünkü bu hesaplama size mesafeyi üç aşağı beş yukarı verecektir. Yine burada en önemli noktalardan bir tanesi şu arkadaşlar, atom bombasının ardından bir şok dalgası yayılacaktır. Bu şok dalgasının adı blast. İşte blast sizin bulunduğunuz siperi, evleri, ağaçları her şeyden yerinden sökebilecek kuvvettedir arkadaşlar. Bu nedenle saklandığınız yeri blast etkisinden de kurtulabilecek bir yer olarak tercih edin. Mümkünse yeraltı. Diyelim ki her şey geçti. Patlama sonrası o meşhur mantar bulutu oluşmaya başladı. İlk yapmanız gereken şey rüzgarın yönünü hesaplamaktır. Bunu da yaparken sakın ha parmağınızı yalayıp şöyle havaya doğru uzatmayın. Çünkü patlamanın akabinde gelen toz bulutlarının içerisinde ciddi radyoaktif maddeler var ve bu maddeler vücudunuza yapışır veya Allah korusun onu solursanız şansınız iyicene düşer.
Mümkünse bir iki gün sığınaktan dışarı çıkmayın. Fakat ille de çıkmanız gerekiyorsa sizin hayatınızı kurtaracak olan şey su ve sabundur. Bu toz bulutunun içinde alfa var. Alfa şu arkadaşlar, deriniz onu absorbe edebiliyor fakat solumamanız lazım. Beta var. Beta da direkt derinizde yara gibi yanıklar oluşturuyor. Gama ise sizi delip geçecektir zaten. Serpinti meselesine geri dönecek olursak bu noktada önemli ve hayati bir karar vermeniz gerekir. Serpintiyi sığınakta mı karşılayacaksınız yoksa her şeyi göze alıp arabayla bölgeden uzaklaşacak mısınız? Üzülerek söylüyorum ki kötü ile daha kötü arasında bir tercih yapmanız gerekecektir. Diyelim ki sığınakta kalmayı tercih ettiniz. Öncelikle korunmanız gereken şey artık radyasyondur ve o da bir pil gibi davranır. Yani bir gücü ve enerjisi vardır ve eninde sonunda periyodik farklarla sönümlenir. Eğer patlama merkezine yakınsanız ve sığınak dahil her yer radyoaktif dalgadan etkilendiyse paniklemeyin ve sakın dışarı çıkmayın çünkü dışarısı daha kötü. Bunun yerine sığınakta alternatif çözümler üretmeniz gerekecektir. Ne bileyim, kurşun, kitaplık, raf, koltuk, artık etrafınızda ne buluyorsanız kendinize bir çeper oluşturup içine girin. Sığınağın içerisine başladığınız yeni hayatınızda yiyecek stoğunuz bitiyorsa dışarı çıkış süreniz ilk beş gün için bir dakikadır. altıncı gün bu süre bir dakika yirmi saniye çıkar. Yani işiniz neyse bu zaman diliminde halletmeniz gerekiyor. Velev ki olayın üzerinden iki hafta geçti. Peki şimdi ne yapacaksınız? Öncelikle patlamanın olduğu şehirdeyseniz artık şehire giriş ve çıkışlar engellenir. Kendi imkanlarınızla ayrıldığınız sığınaktan çıktıktan sonra da üçlü kuralını unutmayın. üç dakika havasız, üç saat sığınaksız, üç gün susuz ve üç hafta yiyeceksiz hayatta kalamazsınız. Eğer illaki de dışarı çıkmanız gerekiyorsa üzerinize çöp torbalarından falandan filandan bir koruyucu kıyafet yapın. Hatta kol kısımlarınızı bantlayın. Fakat arkadaşlar işin açıkçası gerekmedikçe sığınaktan çıkmayın ve şu iki koşul olgunlaşmadan da sığınaktan çıkmayın. Bir, daha iyi bir yer var ve oraya ulaşmak için bir de planınız var. İki, başka çareniz kalmadı, su ve yiyecek bitti veya başka bir bombadan haberiniz var, devlet yetkilileri size yardım edemiyor. Dışarıya çıkmak durumunda olduğunuzda mümkün olduğu kadar taş, asfalt, kaldırım gibi yerlerden yürümeyi tercih edin. Toz toprağın içine girmeyin sakın ha. Ayrıca yanınızda bir çocuk varsa dönüşümlü olarak çocuğu omzunuzda taşıyın. Birinci gün bir yere gitmek için en enerjik ve en böyle güçlü olduğunuz zamandır. Çünkü ikinci günlerde enerjiniz aynısı olmayacak. Havanın içerisinde bulunan nükleer serpintiler güneşten gelen ısının da soğurulmasına neden olacaktır. Yani ne başlayacaktır biliyor musunuz? Nükleer kış. Bu da deniz seviyesine yakın yerlerde eksi yirmi derece, iç bölgelerde ise eksi altmış dereceye kadar soğuklar demek. Nükleer patlamanın ardından uzunca bir süre havanın içerisinde iyot yüz otuz bir dediğimiz bir madde bulunur. Bildiğimiz iyotun radyoaktif haline iyot yüz otuz bir denir arkadaşlar. Fakat dışarı çıktığınızda vücudunuz bunu normal iyot sanacaktır ve tiroid bezlerinize depolamaya başlayacaktır. İhtiyacınız olan şey ise potasyum iyodur arkadaşlar. Bu potasyum iyodur sizin tiroid bezlerinize dolar ve dışarıdan herhangi bir maddeye vücut artık ihtiyaç duymaz. Bu cümleyle de artık bu içeriğimizin sonuna geldik. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı, Ve kafanıza takılan şeyleri yorum bölümünden sormayı unutmayın. Tabii ki de umarız başımıza bu tarz bir şey hiçbir zaman gelmez. Şimdi arkadaşlar şuraya hemen bir anket hazırladım. O ankette size sorduk. Dedik ki sizce bilim dünyanın sonunu getiriyor olabilir mi? Yoksa suçlu bilim değil biz miyiz? E artık videomuzun da sonuna geldik. Başka bir Wiptekno videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Hemen yanımda durmakta olan videoları tıklayarak bambaşka Wiptekno içeriklerine ulaşabilirsiniz. Ayrıca şurada da abone ol butonu var. Ona da basarsanız kanalımıza abone olursunuz.